Selam dostlar, herkese merhaba. Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz bomba gibidir. Yeni bir gün, yeni bir videoyla tekrardan sizlerle beraberiz. Call of Duty 1'in final bölümündeyiz arkadaşlar. Bu eski güzel oyunun finalini bugün gerçekleştireceğiz. Bir tık yine uzun soluklu olacak. Hepiniz şimdiden hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayın. Call of Duty'nin ilk oyunu arkadaşlar. Bu oyunu oynarken her zaman böyle stresimi attığımı hissediyorum. Öyle muazzam bir oyun arkadaşlar. Evet, hatırlarsanız bir önceki bölümde burada bırakmıştık. Stalingrad'dayız arkadaşlar. Yani Call of Duty 2 de güzel. Aslında 2'nin görev çeşitliliği daha fazla. Ama bu da tabii muazzam arkadaşlar. Hatta bazen insan karıştırabiliyor. 1 miydi 2 miydi diye.
Private Kovalenko, as the fastest man here, you will be the bait.
Valla 1 de güzel, 2 de güzel.
Thank you, Comrade.
Sonraları United Offensive zaten onun benzeri gibi bir şey.
That is an order! Cover you with the sniper here. Now go, before I shoot you myself.
Sonrası çok şey ya, artık teknolojik devreye girdiği için. Aha, sniper orada. Yes. Son bir tane.
They've got us zeroed in. We're all dead if we stay here. Let's go, comrade!
Haydi yurttaşlarım, gidiyoruz.
Go!
Muazzam ya. Vallahi billah. Evet arkadaşlar, oyunumuzu Türkçe oynuyoruz zaten. Gördüğünüz üzere RTX 4080 ile full grafikte oyunu deneyimliyoruz. Ay, ay, ay. Artık bunun neyini de full grafikte deneyimleyeceksek ama ekran kartı fark ettiriyor. Ana. Tamam, burayı da aldık. Dayıcım şimdi geçebiliriz. Oh be. Lanet olsun. Zar zor geçtik.
Lan şerefsiz. Öldürüyordun beni. Atacağım bombaya tüküreyim senin. Ha bak bir de bunun burası var. Bir de bunun yerin altı var. Obje güncellendi. Tamam. Heh, reis burada ya.
Comrade Alexei, we've got those anti-tank rifles on the second and third floor. You take out the tanks. We'll stop the troops.
Tamam dayıcım. Hani?
Here they come! Ready on the anti-tank rifles! Anti-tank rifles ready! Machine guns! Machine guns ready! Get ready!
Aha. Dayıcım onu nasıl alacağım ben? Anti tank silahını bulacağız. Heh burada. Tamam bunu hallettik. Bir tane daha gelmesi lazım. Bu da başka yerde olabilir. Bir üst katta anti tank silahı. Tamam bunu da aldık. 4 dakikamız var. Sabredin gençler, az kaldı. Aha bir tane daha geliyor. Helal. İnsan oynarken burada stres atıyor. Bana öyle geliyor ya. Çünkü böyle öldürmesi falan baya güzel. Ne ara geldiniz siz ya? Tamam. Şükür bitti. Dayı vallahi canım çıktı burada biliyor musun? Abicim sen nereden geliyorsun? E süre bitmedi mi oğlum? Niye bunlar hala geliyor? Aha. Ön tarafta birleşin. Destek güçleriyle. Şükür be.
Birleşelim aslan parçası. Yeter valla. Ön taraf burası. Dur kaydedelim. Ölürüz mü ölürüz bir şey olur. Hiç uğraşamam. Oğlum nerede kaldınız lan siz? Canım çıktı ha burada. Polonya, Varşova. Of ulan. Zorluğu da şey ya burası. Sıkıntılı dayı. Seni buluyorlar biliyor musun? Sana odaklanmışlar.
I hear that to Berlin.
Aç bakalım bombayla.
Yeah, for the women and the French champagne.
The general is sent for re-education.
Stay Lord.
We'll be re-educated with them if the NKVD hears us.
Aha buradalar. Almanları artık içerilerden de püskürtmemiz gerekecek. Seri katil gibi hadi. Tamam. Oh, sağlık bastık. Yedek sağlığımız olsaydı iyi olurdu. Aha geldik. Dayıcım arkandayım oğlum. Bizim elemanlar hiçbir işe yaramıyor. Ben sana söyleyeyim. Aha buradalar. Gel dayıcım. Hemen şurada şundan son kalanların da işlerini bitirelim.
Flankiert sie!
<clears throat> Tamam burası temiz. Hah be bitirdik. Bu da çok sıkıntılıydı ya. Düşük sağlıkla oynamak çok zor. Haydi bakalım şimdi diğer bölüme geçtik. Her yerden saldırıyor bunlar.
Would they stop?
Ya oğlum. Heh. İlla bu sağlığı alacağız şimdi. Aha panzer geliyor.
Oh be, patlattık. Heh, öldürdük. Oh be, tamam. Lanet yeri geçtik sayılır, hemen kaydedelim. Aksi bir durum olabilir diye. Ha bak oldu işte. Öldürsünler bari de. Kaydettiğim yerden başlayayım. O az sağlıkla devam etmek istemiyorum. Heh, tamam. Harbi zor bölümmüş lan bu. Baya baya zorlandım ben. Dayıcım nereye?
Still alive? Well, good. That's good. Good for you.
Güzel tabii, sağ kalmak çok güzel ama canımız çıktı dayı.
Before the artillery starts again.
Senin haberin yok. Oder Nehri'ne yaklaşılıyor. 26 Ocak 1945. Ana hiç sevmedim. Ben burada boku yedim. Haydi bakalım. Buradan sağa çıkmamız gerekiyor.
Enemy tanks across the street!
Düşman tankları yaklaşıyor. Sakince bir yerlerden
Got him.
artistlik yapmaya gerek yok.
One down, more to come.
Mevzudan uzak dur. Yeter.
Got him.
Heh, mevzudan uzak dur yeter. Vay be, ilk oyunda böyle bir şey yapmışlar lan. Helal olsun. Aha, tanklar burada. Dayıcım ben gidiyorum. Heh, siz de geliyorsunuz değil mi? Ona göre. Her işi tek başıma halletmeyeyim. Evet. Bir sonraki tank devamı bölümü. Burada devam ediyor.
Hurry up, get moving!
Aha. Oh tamam. Yırttık. Çok güzel. 2'deki şey galiba daha zor ya. Orada daha çok açık alandayız.
Vay lan, tek şeyle gidiyor mu? Mermide. Aa, buradalar. Tamam. Çok güzel. Vay. Bu bölüm zevkliymiş harbi diyorum. Beklediğimden daha iyi çıktı. Bastonya, Kuzeydoğusu, Belçika, 15 Ocak.
Gentlemen, I fought a whole bunch of these, so I know you know what to do, but indulge me. Move quickly, cover your buddies, don't bunch up.
United Offensive. Bunu da oynamam lazım. Oynamadım.
And for heaven's sake, don't stop till we reach those bunkers.
Ek DLC gibi bir şey. Incoming. Geliyorlar. Anam. Lan yine mi? Zıplaya zıplaya leylek gibi gidiyoruz. Durmak yasak. Yasak dayıcım, sıkıntı yok. Bari dayıcım this position, aha burası. Hedefimiz bura. Var mı bir tane daha gelecek olan? Yok. O zaman let's go. Orayı fark etmedim ben ya. Bari sağlık bulsak. Aha aldık. Sen miydin lan bana ateş ediyorsun? Fukara. Şöyle arkadan dolanalım.
Same drill, Martin. Clear this bunker and search for documents.
Tamam. Dokümanları çalacağız dayıcım. Aha çaldık dokümanları. Kazinsi. Aha.
Panthers coming over the ridge. Get on one of those 88s and take them out.
Hemen şurada şey vardı. Hemen. Nerede onlar? Çok güzel. Sanırım bir tane daha var.
Ah be, o kalın zırhından geçmedi. Bir tane daha. Oh, güzel.
Great job on those tanks.
İyi iş çıkardık.
Private, done yourself proud.
Değil mi dostum?
Done it.
Güzel.
All right, Evans, we'll head east, destroying any targets of opportunity.
Burgsteinfurt, Almanya.
Then we'll meet up with the rest of the squad as planned. You take point, I'll provide support with the Bren gun.
Tamam, Bren silahıyla destek sağlayacak. Ben de çat çat sniper'la vuracağım. Hiç yardımcı olmadın dayıcım. Aha, orada kafası var. Şurada bir tane daha lavuk var. Tamam. Tamam, bombayı da kurduk.
To blow up that flak gun. Go!
Tamam dayıcım, hemen. Hallettik. Dayı sen nereden geldin? Şu sağlığımla beni dolaştırıyorsun bak. Kariyer istemiyoruz biz kardeşim. Vatanseveriz. Kariyer için savaşmıyoruz. İstikbalimiz önemli değil. Aa, bu sığınaktan çıktılar tabii. Salak nereye bakıyormuş? Heh. Güzel. Kaydettik. Devam edelim. <coughs> Aha, şurada makinalı olabilir. Yok mu lan? Aa, yok. Aman ha, mayın var. Ha, bizimkiler simit. Bayağıdır simit yemiyorum lan. Canım çekti. Aha. Oy, baskın ha. Helal dayıcım.
Hello, boys. Smashing good use of mines. No time to chat. We'll be moving north to find those VTs now.
Aa, roketleri bulacağız.
All right, then?
Move it. Move along.
Vakit kaybetmeyelim. Dayı ben biliyorum şu ileride. Hemen oraya gidelim.
Evans, we don't have enough explosives to destroy these V2s completely. We'll need to get them fully fueled first so they can blow their own arses up.
Tamam, yakıt aktarma odası.
Go find the controls in those bunkers and get those V2s fueled. Stay low!
Tamam. Oy. Dayı adamlar buradan çıktı. Gel gel gel. Aha kaydedelim. Aha yakıt odası tamam. Heh, bu dolana kadar biz de bombaları yerleştireceğiz. Şu müzik de dın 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 dın.
Good, now place your bombs on them.
Hadi bombaları yerleştirelim. Sırayla mı? 1. Patladı. Oo güzel.
Brilliant. Out through the north bunker quickly. Flank them.
Ha bir mermi. Biz bu işi... Ana. Şu mayınlı arazi. Şuradan gidelim. Evet.
Victory!
Reichstag'e yaklaşılıyor. Berlin. Faşistleri öldürün. İnsaf. Yok. Ana bu bölüm de çok zor ya. Oğlum Almanların evi mi Rusların evi mi burası belli değil. O derece savunuyor Almanlar. Yok mu? Tamam. Bir daha kaydettik.
We need to get those flak cannons. To get
Get
<laughs> Haydi askerler. Tamam. İkisini de aldık. Tamam. Orada bomba şeyi var. Patlatmamız lazım. Sis mi var dayı sende? Stick bombası diyorsun. Stickle olmaz. Önce bir şu kenardakileri halledelim. Bana ateş edecek başka bir güruh olmasın. Heh. Tamam. Hadi güle güle. <laughs> Şeyi bitmiş. Top mermisi bitmiş belli ki.
Blow this gun up and let's get the next one!
Tamam, bunu da patlatıyoruz.
Keep moving, comrades!
Şunu da patlatmayacağız mı? Bunu da patlatalım. Helal dayı. PPSH. Reichstag. Tamam, tankların desteğini bekleyeceğiz. Tamam. Dayıcım hadi gelin. Boşuna mı ben ateş ediyorum? Heh, şimdi ileriye doğru.
Come on, comrades! Let's go!
Pencerelere doğru ha. Aa, bura Almanya. Reichstag. Doğru. Hala kafam Stalingrad'da kaldı. Vay be. Aha, göründü. Dayıcım kaç bakalım. Göremiyoruz.
Tamam. Vay be. Vay ulan vay. Güzel. Şimdi buradan devam ediyoruz. Orayı da aldık, rahatladık. Şöyle kaydedelim, devam edelim.
Keep moving. We have to get onto that flag up to the roof.
Aha, bayrak dikeceğiz. Dayıcım sağlık düşse bari ya. Adamlar çatıyı delmiş. Aha.
Get that flag up! Hurry, comrade! Berlin is ours!
Berlin bizim. <laughs> Kinski. Acaba Kinski mi lan gerçekte de? O bayrağı şey yapan.
A few days ago.
Vay be. Güzeldi. Özlemişim arkadaşlar. O yüzden oynarken çok keyif aldım. Evet arkadaşlarım, Call of Duty 1'i oynadık. 3 bölüm içerisinde bitirmiş olduk. Eğer şimdi bunu görüp izlemek isteyen varsa ilk bölümden başlayabilir arkadaşlar. Oynatma listemden bakabilir. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda yepyeni oyunlarla sizlerle beraber olacağız. Call of Duty 2'ye geçiş yapabiliriz ya da Medal of Honor yapabiliriz. Takipte kalmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.